Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yastık göstermemin sebebi artık hani ellerle bazen video çekeceğiz de artık yüzümü göstereceğim size. Sansürü şey yapamadığım için böyle bir sistem kurdum <laughs> şu an. Arkadaşlar, ondan önce adımı zaten biliyorsunuz. Kanalımın adı adım. Şimdi o an geldi. Dın dırırın, dırırın dın dın. Tatam. Selam arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle <laughs> yüzüm yani böyle hani yüzümü tanıtıyorum artık. Videoları yüzümden çekeceğim yani. Arkadaşlar. Videoları yüzümden çekeceğim ve yani artık böyle benim yüzüm böyle, artık tanıyorsunuz yüzümü falan yani. Böyle arkadaşlar. Bayağıdan beri video atmamın sebebi de biraz sıkılmış olmam. Ama bu video artık yani yüzümü tanıtacağım arkadaşlar. Artık yüzümle falan, bazen ellerle bazen yüzümle falan artık yüzümü tanıtacağım. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.